Merhaba Miniş. Bugün seninle oynamak için bir sürü oyuncak getirdim. Bu benim penguenim. Bu tekerli oyuncağım. Bu da minik bir çadır. Oynamak ister misin? Ha, evet isterim. Mikrofonu alalım. Hmm. Sayın Penguen Bey, sizden bir ses alabilir miyim? Ses? Öyle değil. Bize bir nota söyler misiniz? La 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 la. O zaman ben mikrofonu alayım. O penguen kardeş, gelin bakalım. Bize ses verir misiniz? Ses! Öyle değil, şarkı söyler misiniz? Şarkı söylerim. La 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 la. <laughs> Çok teşekkür ederim. <laughs> Tamam tamam. Hmm, siz mesela dünya turuna çıkmayı hiç düşündünüz mü? Dünya turu mu? Dünya turu, dünya turu. Mesela ben şu alanda bir, iki, üç, dört. Dört saniyede buraya geldim. Dört saniyede buraya geldiğime göre bir dünya turunu... Aa, düşündüm de yapamam. Hayır, asla yapamam. <laughs> Yapamaz mısınız? O zaman, o zaman... E, o zaman e, şu dünya turunu yapabilir misiniz? Mesela şu dünya turuna çıkmayı ne dersiniz? Ha ha, bu dünya turu mu? Evet evet, bu dünya turu olabilir. Bunu belki başarabilirim. Deneyelim bakalım. Bir, iki, üç, dört, beş, altı. Oo, altı saniyede dünya turunu bitirdik. Bence çok güzel bir başarı. <laughs> Evet evet, bence de çok güzel. Çok güzel. Çok teşekkür ederim size Penguen kardeş. Ne demek, ne demek. Yine bekleriz. Diğer dünya turlarında beraber olmak üzere. Aa, aa, affedersiniz, affedersiniz. Şu çadır için ne düşünüyorsunuz? Çadır mı dediniz? Hmm, bu bir çadır mı? Çadırsa o zaman girmeye çalışalım.
Girelim bakalım, girelim. Gagamız girdi sadece. Gagamızın içine girdiği bir çadır. Oo, şimdi de ayaklarımızı sokayım. Ayaklarımızın içine girdiği bir çadır. Bir gagamız giriyor, bir ayaklarımız giriyor. Olmadı. Hmm, öyle bir çadıra biz sığamadık. O zaman bununla bir şapka yapabiliriz. Şapka, şapka, şapka. Çok güzel bir şapka oldu. Biraz sanki gözlerim kapandı ama gagam dışarıda. Gagamdan beni tanırlar mı? Gagamdan beni tanırlarsa bu şapkamı takabilirim. Yakıştı mı bana acaba? Yakıştı mı? Miniş kardeş ne dersin?
<laughs> O zaman Tosbağa kardeş gel bakalım. Kaplumbağa kardeş, kaplumbağa kardeş nasılsın? Hmm, teşekkür ederim. Çok iyiyim. Siz dünya turuna çıkma hakkında ne düşünüyorsunuz? Ha ondan önce ondan önce mikrofon mikrofon evet. Bize bir şarkı söyler misiniz? Hmm, şarkı söyleyebilirim evet. La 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 la. <laughs> Tamam tamam yeterli, teşekkür ederim, teşekkür ederim. Şimdi siz dünya turuna hiç çıkmayı düşündünüz mü?
Hmm, dünya turuna çıkmayı hiç düşünmedim. Aslında e, dünya turuna çıksam bu üzerimdeki kabuğu bırakmam gerekir. Kabuğu da bırakırsam bir müddet sonra üşümeye başlayabilirim. Üşümeye başlarsam tekrar geldiğim yere geri dönerim. E, o zaman ne olur?
Ne olur?
O zaman evime kavuşmuş olurum. <laughs> Şaka şaka. Bu sefer ortada turmur kalmaz.
Hmm, olmaz yani.
Hmm, hayır, olmaz.
E peki şu dünya turu, şu dünya turu olmaz mı sizce? Burada bir dünya turu yapmaya ne dersiniz?
Hmm, deneyelim bakalım. Evet. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Ha, ben çok yoruldum.
Çok mu yoruldunuz? Dünyayı turlamaktan mı yoruldunuz?
Hayır, hayır.
Daha tura çok var. Sayı saymaktan yoruldum. <laughs> Çok komiksiniz. Tamam o zaman. Sizinle tur falan düşünmeyelim en iyisi. <laughs> Evet, size de çok teşekkür ederim. Size iyi günler. Şimdi neyle oynayalım? Hmm, senin oyuncaklarınla oynayabiliriz. Hangi senin oyuncakların var? Hmm, benim bir tane topacım var. Ee, büyütecim var. Ee, balığım var. İyi o zaman ben de onlarla oynayayım. Şu yürüteci. Aa, büyüteci, evet bu büyüteci kullanabilirim. Hayır hayır, sen o büyüteci kullanamazsın. Neden kullanamazmışım? Çünkü büyüteci nasıl tutman gerektiğini bilmen lazım. E tamam o zaman tutarım ben de. Hayır hayır, o öyle yani öyle tutulmaz. Güzel tutman lazım. O zaman ben de şu topacı çevirmeye çalışayım. İlk önce sen şu topacı güzel tutacaksın. Tamam. Tutmaya çalışırım ben de. Bence sen onu çeviremezsin. Neden çeviremezmişim? Bence çeviremezsin böyle. Yani topaç çevirmek o kadar kolay bir şey değil ki. Hmm, o zaman şu balığı yüzdüreyim bari. Ama yani balığı nasıl yüzdüreceksin? Balığı işte denizde yüzdürmeye çalışacağım. Yüzdürmeyi biliyor musun? Yüzdürmeyi bilmiyorum ama yüzdürebilirim herhalde. Bence sen yüzdüremezsin. Hoo. O zaman ben burada sıkıldım. Evime gideyim bari. Neden evine gideceksin? Çünkü evimde oyuncaklarımla rahat rahat oynayabilirim. Hmm, iyi o zaman güle güle. Oo, neden evine gitti ki acaba? Ne güzel oynuyorduk. Yani ben onun oyuncaklarımla çok eğlenmiştim. O da benim oyuncaklarımla oynadı. Yani oynamaya çalıştı. Yani oynamak istedi ama oynayamadı. Aa, acaba ondan mı incindi, kırıldı mı acaba? Evet, belki kırılmış olabilir. Ben de onun evine gitmek istiyorum.
Geldim sonunda evime. Hmm. Kapı mı çalınıyor? Açayım bari. Kim geldi? Ha, Miniş gelmiş. Hoş geldin. Hoş bulduk. Oyuncaklarımla beraber oynamaya geldim. Oyuncaklarınla mı? Getirdin mi hepsini? Evet, hepsini getirdim. Beraber oynamak istiyorsun öyle mi? Evet, tabii ki beraber oynamak istiyorum. Hadi bakalım. Sonunda evime geldim. Aa, zilimi çaldı. Kim geldi acaba? Miniş gelmiş. Hoş geldin Miniş. Hoş bulduk. Seninle oyuncaklarımı getirdim. Beraber oynamak istiyorum seninle. Sen bize gelince ben çok sevinmiştim. Gidince de üzüldüm. Oyuncaklarını çok sevmiştim ve oynarken çok eğlenmiştim. Ama ben eğlenmedim. Çünkü sen oyuncaklarınla beni oynatmadın. Mesela elime mikrofonu aldığımda sen benim oyuncaklarımla oynadığımda ben şöyle deseydim hoşuna gider miydi? Bırak o mikrofonu, bozarsın. Nasıl tutacağını bile bilmiyorsun deseydim. Ya da pengueni eline aldığında bırak onu oynatmayı, hiç bilmiyorsun onunla oynamayı deseydim. Ya da kaplumbağayla oynamaya başladığında nasıl yürütüyorsun onu öyle, bırak hemen elinden deseydim hoşuna gider miydi? Aa, evet haklısın. O yüzden sadece sen eğlendin, ben eğlenmedim. Evet, evet çok haklısın. Oyuncaklarımla seni oynatmadım. Hatamı anladım. O yüzden oyuncaklarımın hepsini getirdim işte. Al bakalım. Hmm, teşekkür ederim. Bu şimdi bir büyüteç. Üzerine tuttuğum şeyi büyütmeye yarıyor öyle mi? Hmm, şununla bir teleskopa bakalım. Nasıl gözükecek? <laughs> Teleskop kocaman oldu. Bu da bir topaç. Topacı çevirdiğimde bakalım nasıl dönecek. Aa, evet, biraz becerebildim herhalde. Aa, evet evet, deneyerek daha iyi çevirebilirsin.
Hmm, bu da bir balıktı. Balığı yüzdürmek istiyorum. Evet. Balık nasıl yüzer bir bakalım. Birazcık yüzsün. <laughs> Çok eğlenceli. Evet, şu an eğlendim. Bugün beraber eğlendiğimiz için ben de çok mutlu oldum. Oyuncaklarınla benim paylaştığım için çok teşekkür ederim sana. <laughs> Bir başka videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın. Hoşçakalın.